Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Raft oynuyor. Ama sahte Raft. <laughs> Hileli değil. Param yok çünkü.
Martının kanadı, karganın yumurtası. Kaz ayağı otu, üstüne de kuşburnu tozu. Sineğin yağından bir damla, bulutlara uçuyorum yakında.
Anne, sen hala ne kaynatıyorsun orada?
Hı. Gelip sen de yardım etsen ya annene Selena.
Ah be anne, dilimde tüy bitti söylemekten sana.
Hı.
Red Bull kanatlandırır.
Hı.
Evet arkadaşlar, reklamı izledik. Verdim mi abi? Abi verdim mi? Oh yeah, oh yeah, oh yeah baby. Oh yeah, oh yeah, ip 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 pipi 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 yo. İşte pipi pipi ya. Abi pipi. <laughs> Üç su. Om. Göm. Göm. Drakula gibi değişim. Gömdüm. Abi adam ya. Göm. Evet. Evet. Hop. Seni alacağım. Seni alamıyorum. Az önce bir yerde geldi. Şimdi niye gelmiyor? Abi. Şunu bitirebilsem güzel olur. Oo, et çaldım, et çaldım, et çaldım. Yam yam yam. Abi yemiyorum. Oo, daha da yiyemiyorum. Lugur lugur lugur. Ya bardağım, ipim fazla. Fazla fazla var abi. Niye gibi maşallah maşallah nimetine. Harbi ben bunlardan alırım. Kendi teknemi kurarım. Bu ne biçim band? Saçlarım dağıldı. Gibi gözüktü ya.
Peşinde kimler kimler var, aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk, saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Aa, dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşlerim olmadı hiçbiri ya.
Ay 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 ay. Hangi? Tatlı mı tatlı mı? Ben telefonun ekranında saçımı düzle, düzlüyorken tatlı ya. Ay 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 ay. Anladı anladı. Tatlı mı tatlı? Scrap kasacağız abi. Scrap scrap. Hadi papa bari da sen.
Peşinde kimler kimler var.
Aa. Videoyu böyle atlayabilir miyim? Kazandım direkt abi. Free bas bas bas. Free değil mi? Oha. E şimdi gel. Kendi yemeğimizin şeyini.
<laughs> Is. <laughs> Drop yolu yaptım. Kıza bak. Abi ne yapıyorsun? Drop yolu. Ben bunu nasıl giyiyorum? Us dedim. Us. Kimler kimler var? Aklama alırsa yine olur ne olur. Please. Look. Please. Jose. Please.
O ne? Alacağım. Lug verdi. Güzel güzel. Ana. Aa, ne yapıyor? Oha. Emmesinin nikahı gibi. Please look dedim. Şunu al. Şunu al. Oha. Look look. Oha, ne yapıyorsun? Thank you. <laughs> Arkadaşlar. Oha zengin. Oha, oha. Arkadaş bu ne? Aman. Hı. Ay. Tatlı mı tatlı? Bende ne var? O ne lan? Motherfucker. Dur. Abi bu ne? Bende et yok. Bende et yok abi. Bende et yok. Var mı? Shark meat. E bunu... Bende et de var. Nasıl? <laughs> Motherfucker. Köpek balığı var. Köpek balığı var. Oha. O ne? Kule mi o? Aa, odun kulesi. <laughs> Abi burada takıldım. Hemen şuraya help me. Ana ne oldu? Aa, attı. Çık. Aa, ne oluyor? Arkadaşım bu ne ya? Find room.
Elsa diye bir şey var. Bu ne biçim bay? Abi hepsine şifre koyuyorlar. Default default. Abi tek başına bayağı bir şeyler yapanlar var ha. Oo kral. Türk abi. Kral yazmışsa. <coughs> Krallar Türktür. Abi adama bak. Oyun kastı. Adamın yaptığı şey oyun kastı be. Benim. Abi çıkamıyorum. Bug'da kaldım ha. Abi adama bak lan. Oha. Adama bak. <laughs> Kaydırak yapmış. <laughs> Abi bu ne biçim kaydırak gibi. Ana! Adama bak. Şurada biraz yatak ya. Hı. Tamam şunu ye. Göm. Susuzluğum var abi. Aa adam. Tamam tamam. Ben şuraya bir tane su koymam lazım. Şimdi şuraya bir su. Şuraya da şundan koy. Tamam. Susuzluğumuzu gidereceğiz. Abi bu ne? Oha adama bak yani. Kanka bende saç var, saç var, saç saç. Sana saç dolaplayacağım. Burası benim abi. <laughs> Burayı ben kaparım. Çünkü burada direkt abi hazır. Bu arada benim kafa sığmıyor buraya. Abi üstte çatı yaptın da. Koy. Eti nasıl alıyorum ben? Eti nasıl alacağım? Abi eti alamıyorum. Et pişiyor mu? Et pişiyor mu ya? Etim pişmiş. Tekrar koyalım. Tamam.
Bak sobaya ne güzel bakmışsınız.
Bana demediniz.
Demem gerekmiyor.